Zamazingo'nun 22. bölümüne hoş geldiniz. Nasıl gidiyor?
Flu TV'nin ne zaman yapıldığı belli olmayan programlarından biri daha.
Yapılacak bir şey yok. Bizim program çekme hızımızda ürün icat olmadığı için ben mi icat edeceğim?
Hayır.
Müsaade edersen şu programı yapalım artık.
Türkiye'nin düzensiz aralıklarla çalışan tek kanalı.
Hemen birinci ürünümüzle başlayalım. Bathtub Drain saç kesici anlatayım.
Bathtub Drain Hair Cutter. Tebrik ediyorum. Bomba gibi bir ürünle gelmişsin.
Vücut kıllarını, genital kıllarını nerede kesersin?
Bu çok özel bir soru.
Banyoda tıraş olan bir insan mısın?
Mustafa, benim kılla olan mücadelemi <laughs> baştan beri biliyorsun.
Ama
Yine de çıkıyor namussuz. Dolayısıyla evet, banyoda kesiyoruz ve bu sorunu yaşıyoruz.
normalde banyoda bir şey kestiğiniz zaman gideri tıkar. Gider.
Adı gider olan ama aslında gitmemesi için tasarlan.
Gitmedi ben. <laughs>
Kesip onları orada bırakıyorsan büyük eşeklik olur.
Sen saçlarını kendin mi kesiyorsun?
Hayır.
Bence insanlar saçlarını yakınlarındakine kestirmeli ya.
Ya berbere çok uyuzum. Daha bir kere şunu yap deyip o sonucu aldığımı hatırlamıyorum. Bu ürün saçı yiyor galiba anladığım kadarıyla, doğru mu?
Şöyle gördüğün gibi son derece basit biriken kılları sadece basarak kesiyorsun ve böylelikle çok daha kolay bunlardan kurtulabiliyorsun.
Yalnız iğrenç bir reklam çekmişler ya. Bu ne ya?
Fonksiyona yönelik bir reklam. Ben öyle severim.
Ya bir kadın ayağı falan kullansalarmış. Şey hareketine bayıldım. Biz davulcular yaparız onu. Çat çat.
Bir misafirin gelir uzun saçlı. Sonra onları...
Sevgiliye misafir mi deniyor artık, o değişti mi?
Hayır benim uzun saçlı erkek arkadaşlarım da var ve sevgilim değiller.
Peki uzun saçlı misafir geldi.
Duş aldı.
Duş aldı. <laughs>
Bu öyle bir baktı ki Mustafa abi.
Hayır.
Yani Allah'ın işi oluyor böyle, geliyor sarışın misafirler.
Şimdi hayatta bak bu kadar bilgili, kültürlü bir adamsın.
Böyle insanlar mı var grup olarak?
Bazı kelimelere çok uzaksın. Şimdi ben sana sıfırdan arkadaş nedir nasıl anlatayım? Gerektiğinde...
Hayatımda hiçbir arkadaşım evime gelip duş falan almadı abi.
Evet. Hayatında hiçbir arkadaşın sende kalmadı mı?
Kaldı. Duşa girmedi. Niye girsin abi? Sarışın evinize girip duş almaya çalışanlardan <laughs> uzak durunuz.
İnşallah benim evimde duş almak zorunda kalmazsın.
Evet, geldi duş aldı arkadaş.
Ne kadar arkadaşın olursa olsun giderimde bir problem var. Ben buraya çer çöp atma, işte saçının kılın girmesin diyemiyorsun.
Ama bir saat önce öyle düşünmüyordun yani.
Konuyu buraya doğru götürmez misin?
Bir ay önce biliyorsun ofisin lavaboları patladı.
Hı. Ne oldu da patladı acaba?
<laughs> Yemek dökmüş bazı arkadaşlar. Köfteyi veya çorbayı lavaboya dökemezsiniz. Yani orada onu yiyen bir yaratık olması lazım öbür türlü.
İyi hatırlattın. Bu ürünün özelliklerinden bir tanesi de o. Lavaboya bütün patates attınız. Buna basa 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 onu kızarmış patates haline getirebiliyorsun.
Bu da çünkü çöp öğütücü gibi ama
Doğru ama kıl öğütücü diyebiliriz bunu.
kıl öğütücü.
Ürünümüzün fiyatı sadece 40 dolar. Ürünümü
700 lira pahalı. 40 dolar ucuz ama 700 lira pahalı abi.
sen oradan o 700 lirayı tasarruf etmeye çalışırsan bütün o boruların tesisatın tıkandığında onun 10 katını vermek zorunda.
Yani ben olması gereken rakamı söyleyeyim.
4 dolar olsa 80 lira ediyor ya, o da fazla. Yani öyle bakmamak lazım. Dolara bir bok atıyormuşuz gibi oluyor. Orada saygısızlık yapan Türk lirası aslında.
Bu ürün 18 dolar olmalı.
Hemen ilgili yazışmaları yapıyorum.
Oğlum biz koca alet yaptık, onu 100 dolara satamadık ya. Millet hocam bu çok pahalı diye söyleniyor herifler. Allah'ım.
Bir, insanların ne kadar büyük dertlerini çözüyor. <laughs> İki, ne kadar kolay ulaşılabilir.
Trexo <laughs> git.
Üç, reklamı güzel yapıldı mı? İkinci ürünümüz yine görür görmez çok beğendiğim bir ürün. Mantar yetiştiricisi. Şroli. Mantar sever misin? Yani
900 bin euro toplamışlar bu arada.
sen de amma para gözsün arkadaş. Herkesin ne kadar para topladığına bakıyorsun.
Hem de böyle hızlı mı büyüyor?
Bu kadar hızlı büyümemekle beraber çok mübarek bir bitkidir. Doyurucudur, lezzetlidir. Çorbalarına katabilirsin, ekmeğin üzerine sürebilirsin, her türlü yemeğini yapabilirsin. Bununla alakalı harika bir ürün geliştirmişler. Ben çünkü üniversite yıllarında 4 yıl kadar ev arkadaşım Bener'le beraber mantar yetiştirdik.
Narkotik şubeye buradan <laughs> duyurulur.
Hayır canım, normal yemelik mantar. Her türlü yemeğimize kattığımız bir mantardı. Fakat yetiştirmesi çok zordu. Yani biz ikimiz aynı anda bir akşam bir doğum gününe beraber katılabildiğimizi hatırlamıyorum. Çünkü düzenli olarak sabah akşam havalandırmak, belli bir açıdan sulamak gerekiyor.
Öyle mi?
2 ay falan sürüyor ve bu 2 ayın herhangi bir haftasında bir problem olduğunda tamamı çöpe gidiyor. Ama bu en üst seviye mantar yetiştirme aleti. Podunu koyuyorsunuz.
Pod derken? Ha, onu da mı satıyor? Onu da ondan almak zorundayız.
Evet ama sadece 15 dolar.
Hayır, sorun 15 dolar olması değil.
Öyle baktığında
Bu tür ürünlerde beni en gıcık eden şey bu. O firmaya mahkumsun.
Bırakıyor.
dedi Apple kullanıcısı.
Abi Apple'a mahkum olursun. Apple'ın yarı yok olmayacağı belli. Bu herifler ne? 3 ay sonra yok herifler. Ne yapacağız?
Hızlı mantar büyütmek gerçekten bir dert. Şu anda dünyada olan bir problem.
Benim hiç böyle bir derdim olmadı ama beğendim. Yani olabilir.
Evet, yani mantarla alakalı.
Bizde böyle kutular var Nazım. Biz yapabilir miyiz bunu içeride?
Bir şey söyleyeyim mi? Bu adamlar dolandırıcı abi.
Adayım.
Benim programım ya. Nazım, bırak mikrofonu, <laughs> sen de sadece yorumunu yap.
Hayır, ben inanıyorum heriflere.
Evet.
Ama aldım ben bu ürünü. 2 yıl çok güzel mantarlar yetiştirdim. Sonra ulan bir açıyorum batmış herifler.
Hı.
Nasıl yapacağız o işi?
Şöyle, eğer sen zaten mutluysan o ürünle, insanlar da mutluysa ve tedarik edilemiyorsa rakip firma çıkar, ondan alıyor olursun.
Pod dediğin şey aslında tohum yani, öyle mi?
Evet, tohumlar var. O cihaza soktuğunda da belli ısı değerlerinde otomatik olarak, yani insan eliyle çok zor olduğu durumlarda işte havasını temizliyor.
Şimdi Nazım'a versek o podu oraya başka şey koyamaz mı acaba?
Mantık olarak çay da yetiştirebiliyor olman <laughs> lazım.
Evet.
Yeter ki sistem tutsun. Eğer tutarsa insanların kendi evinde kendi mantarlarını yetiştirebilecekleri ve dolayısıyla mantar için markete ya da işte başka yerlere gitmek zorunda kalmayacakları bir sistem öngörüyorlar ki çok destekliyorum. Eskiden ciddi bir mantar yetiştiricisi olarak bunun çok büyük bir dert olduğunu bildiğim için getirmek istedim.
Fiyatına gelelim.
Fiyatı eğer gerçekten bir mantar tüketicisiysen verilebilir bir para. 270 dolar.
Bir asgari ücretin hala altında.
Mantarı...
Bunu bir asgari ücretle alıp bütün ay mantar yiyerek son derece mutlu bir şekilde yaşayabilir.
Hı hı. Şimdi mantar çok pahalandı ve her yerde iyi eti bulmak mümkün değil. Yani keşke dana eti üreteni de olsa ama olmadığı için mantar sağlıklı, hele ki kendin yapıyorsan iyi bir protein kaynağı. O yüzden düşünülebilir diye düşünüyorum. Üçüncü ürünümüz Dingle dangle. Bebekler özellikle ilk bir yıla kadar oyalaması çok zor ufak insanlar.
Ben ne bebekler biliyorum, 23 yaşında yine oyalayamıyorsun. Oluyor öyle.
Doğru, o da var ama fonksiyonel bir şey yapmışlar. Kafana takabiliyorsun bebekle uğraşırken oyalansın diye. Eline verebiliyorsun. Böyle farklı farklı çeşitlerde kullanabileceğin bir ürün. Bir de portatif, 3 ayrı şey alacağına tek ürün alıyorsun ve istediğin gibi adapte edebiliyorsun. Ama asıl konuşmak istediğim şey, bebekler çok salak değil mi?
Bebekler, çocuklar hepsi çok salaktır.
Yani inanamıyorum.
Hatta yetişkinlerden de oluyor.
Yani dünyanın en ciddi adamı kim var mesela?
Güzel soru, düşüneyim. Devlet Bahçeli.
Devlet Bahçeli. Devlet Bahçeli çok güzel örnekmiş be. <laughs> Tebrik ediyorum. Devlet Bahçeli seviyorum. Nutuk atarken bir matematik dahilinde hep konuşur. Tata, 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 tata. Devlet Bahçeli bile olsa bebek olduğu zaman,
Acaba Devlet Bahçeli bebekken de mi öyleydi? Ona bu oyuncağı almamışlar, bak ne olmuş.
yani Devlet Bahçeli'ye <laughs> ne alırsan al bence bir şey olmaz da çok gülmüyor olduğunu, yani gülmemesi üzerinden bir şey konuşuyoruz.
Peki dünyanın başka bir ciddi adamını düşünelim.
Yani
Düşünüyorum ama söylesem mi diyorum.
tamam, o çok ciddi bir insan bile bu bebeklerin çapsız salak dünyasına kendini adapte etmeye çalışıyor.
<laughs>
Bilmem ne. Ya sen normal davran, o sana uysun. O büyümek durumunda olan o.
Sen oğlunla böyle bir ilişki içinde miydin?
Biz çok, bana bebekliğinden beri siz de hitap eder Ali. Hiç.
Gerçek mi?
Tabii hiç. Uzun bir konu ama Ali bebekliğini atlattıktan sonra bazı fikirlerim netleşti. Gerçekten bu İskandinavların uyguladığı yöntem işe yarıyor diye düşünüyorum.
Nedir o?
Bunu yapmak çok zor ama ağlıyor bebek, seni istiyor, sen gittiğinde susuyor ya. İskandinav ülkelerinden çıktığı söylenen metotta gidiyor, elini tutuyor, yakınında oluyor ama asla kucağına alıp susturmaya çalışmıyor. Ve bir süre sonra çocuk, yine söylediğim gibi çok aptal olduğu için ağladığında <laughs> ebeveynlerin gelip onu kucağına almayacaklarını biliyor oluyor.
Mustafa, hiç söz söyleyemeyeceğim bir alan buldun çocuğum olmadığı için ama yine söyleyeceğim, biliyor musun?
Evet. Evet, tabii ki.
İnsan bütün hayvanlar içinde en yanlış doğanı. Çok eksik doğuyor.
Evet.
Düşük zekayla doğuyor. Abi kedi mesela birinci ayda bir sürü işini halletmeye başlıyor. 3 ay sonra full kedi oluyor yani.
Ama işte onun ömrü kaç sene ki?
Yani insan yavrusu 7 yaşına kadar falan bayağı bir şey.
Oranladığında tamam, yani bütün ortalama hayatının onda birinde gelişiyor diyorsun. Kedi de acaba kendi bütün hayatının onda birinde gelişiyor olabilir mi diye sordum.
Harari'nin kitabında bu anlatılıyordu. Yani kafa çok hızlı büyüyor insanda. Geç çıkması lazım aslında. 9 ay erken. Kafa çıkamayacağı için bu kadar erken çıkıyoruz.
İşte ondan sonra da ceremesini anne baba çekiyor.
Aslında içeride olmamız lazım. İşte evet.
Bunu biraz daha akıllı hale getir.
Ondan sonra böyle dingle dangle mı alayım bilmem ne mi alayım diye düşünürsün.
<laughs> Ama aşırı tatlı ve şirinler. Yani şuraya bir tane 2 aylık 3 aylık bebek getirsek, ki sen zaten 2 yaşında kediye bile öyle davranıyorsun.
Bebekler güzel.
Başka bir şeyle uğraşamazsın. Sürekli ona Yapmak istiyorsun. Gerçekten ciddi bir derdi çözmüşler.
Ama büyüyor sonra Nazım'a dönüşüyor. Onu anlayamıyorum.
Ama şimdi bir yerden sonra sen oyuncağını vesairesini kesersen yalnızlık. Dingle Dangle tavsiye edeceğimiz, özellikle ufak çocuklarınız, bebekleriniz varsa rahatlıkla kullanabileceğiniz çok yönlü, çok imkanlı bir ürün.
Bu tür aletlere ben hastayım. Pogo Cam diye bir şey vardı. Vücuda takılan kamera. Pi filminde kullanmıştı Darren Aronofsky falan. Önceden de olan bir şey de. Onlar çok güzel etki ediyorlar. Kendine takıyorsun. Hani hatta biz de bir bölüm çekmiştik Cafer'le.
Hı. Evet. O kadar çok yönlü tasarlanmış ki 4 tane inanılmaz özelliği var. <laughs> Ses çıkarttığı için hep hayvan diyeceğim geliyor. Ufak bebeğin duyusunun daha hızlı gelişmesini, bir de gentle yapıyor bunu. Dıngır dıngır yapmıyor.
Güvenli diyor.
Evet. Farklı dokular var üründe. Kadifemsi bir doku var. Daha düz bir doku var. Dolayısıyla dokunma duyusuna hitap ediyor.
Evet. 5000 dolarcık toplayabilmelerine şaşmamak <laughs> lazım. Tamamen palavradan oluşan bir şey.
Bu çok önemli. Üzerindeki siyah ve beyazlar arasında çok yüksek bir kontrast oranı var. Böylelikle kontrastla alakalı
Siz seversiniz hocam.
Mesela Nazım'a onu yapmamışlar. Onun için hala tam şey yapamıyorum.
son olarak da böyle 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 yapıyorsun ya, orada bir hareket oluyor. Bebek onu gözüyle böyle takip ettiği için görsel melekeleri yükseliyor.
Bir sonraki ürünümüz Nazım Yılmaz'ı çok ilgilendiriyor.
Evet, sweat tent, ter tentesi diye bunu çevirebiliriz herhalde.
Yani hamam da diyebiliriz. Sauna.
Hamam, sauna.
Fully funded. 535 bin dolar toplamışlar sayın seyirciler.
Evet ve ürün sadece 1100 dolar.
Yalnız şık.
Senin bu şıklık takıntın gerçekten çok acayip zaten.
Evet, bu ürün nedir?
Bu ürün bir sauna. Yani dış ortamda ısı üretiyorsun, dışarıya çıkarmıyor ve sana sauna etkisi yapıyor. Bu ürünü getirme sebebim biraz kamp, kampçılık, doğa gibi konuları konuşmak.
Bu arada bunu alıp bahçeme kurabiliyor muyum? Bahçem yok ama.
Tabii kurabiliyorsun. Son derece kolay kurulan bir ürün. Hafif malzemeden.
Biz ofise alalım bunu.
Böyle bir dürtün var mı? Yani yeşile gideyim, yemek yiyeceğim, yemek yiyeyim.
Flu TV pikniği yapsak aslında. <laughs> Ya ben seviyorum aslında da 35-40 yıldır gitmedik öyle.
Sevmiyoruz diye mi ikimiz de yapalım? Neyi sevmiştin piknikte?
Salıncak, işte mangal.
Hayatım burada salıncak kurarız, mangal yaparız. O kadar yol gidip yemeği orada yeme arzusu nedir bilmiyorum. Hani yemek falan günübirlik bir şey de değil. Atlıyorlar gidiyorlar, mesela dağda kalıyorlar. Orada işte YouTube'da da bir sürü video var. Yağmur yağıyor, orada ateşini yakmaya çalışıyor. İptidai şartlarda. Buradaki ruh halini senden, Nazım'dan öğrenmeye çalışıyorum. Otur evinde ye yemeğini, git dolaşmak istiyorsan ormana çık dolaş. Burada daha da abartmışlar. Adam karda kışta dağa çıkıyor. Ondan sonra da saunaya giriyor.
Peki nasıl ısıtıyor saunayı?
Böyle bir keyif pezevenkliği var mı? Soba.
Ha, soba yakıyor herif.
Evet.
Oğlum o sobayı da mı taşıyor herif yanında? <laughs> Daha onu mu götürüyor?
Tabii. Sen zaten eğer dağın başında bir sauna yapma isteğiyle yanıp tutuşuyorsan <laughs> sobayı da götüreceksin. O odunu da yukarı taşıyacaksın.
Odunu oradan buluyor olabilirler. Gibi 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 yüzlerce soru.
Fakat Mustafa'cığım şimdi dalga edeceksin ama İsviçre'de Alplerde bir saunaya gittim. Alpleri seyrederek sıcak suda oturmak çok zevkli.
Onu ben de yaptım. Birkaç yerde yaptım. İzlanda'da yaptım. Fakat arkadaşım Ali'yi biliyorsun. Biz hepimiz içerideki saunadayken bir de açık sauna yapmışlar.
Evet.
Bathtub yapmışlar.
Hı hı.
Fakat orası için 100 metre gidip eksi 3 derecede ona girmek gerekiyordu. Bu kadar soğuk sıcak farkı beni bozar İlker. Çok net yani.
Seni bozan şey çok ama hayatta.
Evet yani şunu mutlaka ki bu kadar seveni var, saygısızlık etmek istemiyorum ama bana kurup
Tüm saygımla ikonunu koyun buraya.
kışın dağa çıkıp orada saunaya girme arzusunu biri bana anlatsın diye bunu getirdim aslında.
Bunu sana en iyi Nazım anlatabilir çünkü.
Nazım hocam dinliyorum.
Bunların benzerleri yurt dışında çok fazla rağbet görüyor. Hayatlarını dışarıda geçirdikleri için böyle şeyleri alıyorlar. İyi de para veriyorlar.
Ha var yani böyle bir şey öyle mi?
Satar var. Kullanıyorlar. Türkiye'de asla satacağını düşünmediğim bir ürün.
Zaten biz özellikle Türkiye'de satmayacak yani.
Şeyi merak ettim. Kaç kişi sığabiliyor acaba içine?
İlginç bir şey merak etti.
Evet, 3 kişi sığabiliyor.
3 kişi için okey.
Ama sıkışırsan
Ama konaklama için kullanılmıyor galiba. Sadece sauna olarak kullanabiliyorsun.
Konaklarsın fakat sabaha geriye bir şey kalmaz senden.
<laughs> aslında güzel soru. Yani ben bunu sadece çadır olarak almak istiyorum. Alamıyor muyum?
Çadır için çok daha o amaca yönelik üretimler var.
210D naylondan üretilmiştir diyor. O herhalde şey mi? Çözünürlüğü mü?
Sert bir neredeyse şeye gidiyor. Polyester kumaşa gidiyor neredeyse.
Günün sonunda naylon.
Ya aslında evet.
Adamlar naylonu 1100 dolara satıyorlar diye.
Ama yanmayan naylon.
Tabii ki yanmayan naylon. Bunu niye yapmışlar Allah kahretsin onları demiyorum.
Yok yok. Sahtekarlar.
Tabii ki bu bir amaca yönelik, bir ihtiyaca yönelik üretilmiştir.
Neden diyorsun sen?
Ona da ilgili bir derdim yok. Ben çok severim saunayı. Çıkmam, hamam, sauna vesaire, masaj. Fakat niye tek başıma dağda kendi saunamı organize edeyim?
İşte kapitalizmi anlamamış bir boomer'ın feryatları.
Şu saunanı evinde yap. Sen çıkıp da oralarda abi bunu taşımak çok zor, yapmayın ya.
Sana
Ama zaten
Arabaya koydun.
şimdi dur da sana kapitalizmin ne olduğunu anlatayım. Bu ne biliyor musun? Bir sürü adam var. Bunları hep adam kadınlar olarak düşün, tamam mı? Bu adam mesela bu Nazım olsun. Bu da ben olayım.
Senin parmakların ne kadar çirkin ya.
<laughs> Bu adam farklı olmak istiyor. Diyor ki ben nasıl farklı olurum? Böyle titriyor, tamam mı? Ben nasıl farklı olurum? Diyor ki ya diyor ben dağa çıkayım.
Ha.
Çıkıyor dağa. Bu adam sonra diyor ki ya ben dağa çıkarken zorluk çekiyorum.
Evet.
Ayakkabı alayım diyor. Dağa ayakkabısı alacağım diyor.
Evet.
Bakıyor kapitalizm o kadar güzel bir şey ki abi.
evet kapitalizm.
Binlerce yapmış herifler, tamam mı? Yani dağa çıkmak isteyen adamlara şimdi şey olamaz abi.
Evet.
Hepsine aynı ayakkabıyı verin.
Doğru.
Bu şey mi abi?
Doğru.
30 bin liraya ayakkabı alıyor. Atıyor.
Evet.
Öbürü gidiyor işte krank alıyor bir şey. Fakat yetmiyor. Diyor ki bu ulan diyor ben şimdi dağa çıktım. Her şeyim tamam ama hala farklı değilim yeterince diyor. Diyor ki ben diyor şöyle bir şeyle ayrışmak istiyorum diyor. Dağda <laughs> saunaya gireceğim diyor. Bu çok iyi.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Gerçekten benim anlayacağım şekilde helal olsun.
Ve gidiyor o saunayı alıyor herif. Çıkıyor dağa, o saunayı ter içinde götürüyor. İğrenç bir deneyim yaşıyor herif, tamam mı? Yani berbat, hiç olmuyor.
Hı.
Belki soba yanmıyor falan.
Evet.
Geri geliyor. Onlar da aynı mücadele içinde ya. Onlara diyor ki abi diyor bende sauna var diyor.
Sauna. Sizde yok mu? <laughs> Muhteşem ya.
İşte bu abi.
Bu çadırı alan kişi dağcı değildir. Kampçıdır.
Sen
Biz zaten dağcı demedik. Herhangi bir dağ olmayabilir. Dışarıda, karın içinde ki saunada zaten 10-15 dakikadan fazla kalamazsın. Bu düzen Mantıklı geliyor sana, doğru anlıyor muyum?
Mantıklı derken yani eğer o kültürle yetişmiş olsaydım, o coğrafyada yetişmiş olsaydım alacağım şeylerden biri olurdu.
Hı.
Peki biz mesela hediye aldık Nazım'a, getirdik.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Evet.
Paketi açarım sonra kırılmayın diye hep beraber geri kapatırız, geri göndeririz. Ne yapmak istiyorsunuz?
İnsanın doğal şekli içeride durmaktır arkadaşlar. Dışarıda durmak son derece sakıncalıdır, değil mi?
Hiç öyle olduğunu düşünmüyorum.
Kesinlikle. Ürüne geri dönersek birkaç ürünle ilgili bir şey daha söylemek istiyorum Nazımcığım.
Tabii.
O kadar harika düşünülmüş bir ürün ki kan basıncınızı dengeliyor. Çok daha iyi uyumanızı sağlıyor.
Ya bu saunanın yararları.
Tabii ama o rakımda, o soğukta yapıyor olduğunu düşünsene, ne kadar büyük bir keyif. Ben bir keresinde ben çıkmam ki.
Çıkınca ne oluyor acaba?
Ya belli bir zamanda çıkmazsan zaten, atıyorum 15 dakika boyunca çıkmadın. O saatten sonra ne kalabilirsin ne çıkabilirsin. Çünkü kalsan ölürsün, çıksan ölürsün.
Bir de şimdi aklıma şey geldi ya, ciddi bir sorun geldi. Saunaya metal şey sokamazsın. Yani telefon, saat bilmem ne, yüzük falan bile çıkarman gerekir.
Niye?
Yanar abi. Yani zarar görür, artı sana da zarar verebilir.
Evet.
Sanırım o kadar.
Telefonunu falan da dışarı koyuyorsun.
Tabii zaten dağda bir iletişimin olmuyor ki.
O arada birisi geliyor, onların hepsini topluyor gidiyor mesela.
Abi Allah aşkına şu videonun neresinde <laughs> sen ve sevgilin dışında bir üçüncü adam fiziksel ve mental sağlığınızı düzenliyorum diyor bunu yaparak.
Adam orada suya çimmiş.
Sen niye böyle saçma sapan yan şeylerle ilgileniyorsun?
Niye biliyor musun?
Kan basıncı, uyku sadece 30 dakikada 93 dereceye getiriyor.
İçim istiyor aslında. İçim şu ürünü istiyor.
Bu inanılmaz bir şey. Zaten bir insan kaç derecede kaynıyor abi? 93 derece çok fazla değil mi? Saunalar kaç derece olur onu da bilmiyorum. Bu konuyu da geçelim.
Soba dahil mi bu fiyata? Herhalde dahil abi. Odun taşıyacak adam.
Piknik seviyorsanız, dağ seviyorsanız, kamp yapmayı seviyorsanız niye saunanızda olmasın?
Bu arada ses kayıt stüdyosu olarak da kullanılabileceğini düşünüyorum.
Tahtadan yaptırıyor.
Mutlaka içine odun atmazsan herhalde olabiliyor.
Ya bizim bir dakika arkada şey var.
Naylon mu var?
Kazan dairesi var ya, kazan
Oraya
Evet.
dairesi. <laughs> Oraya koyalım abi.
yap.
Son ürünümüz benim çok konuşamayacağım ama çok ilgimi çeken ve çok da öğrenmek istediğim bir ürün senden.
Ha bak bu çok güzel.
Çok kabaca biz bir göz doktoruna gittiğimizde belli bir mesafeden bir şeyleri okutmaya çalışırlar. Okuyup okuyamamamıza göre de gözümüzün bozukluk derecesi ölçülür.
Çok güzel anlattınız Mustafa Bey.
Ben ve bir sürü insan bunu bir oyun ve test olarak görüp okuyamadığımız şeyleri bile okumaya çalışıp sallıyor oluruz. Orada da doktor anlar ve der ki sen bunu okuyamıyorsun.
Sen böyle bir şey mi yapıyorsun?
Herkes yapar bunu. Yani okuyabildiğin kadar ya bu ne saçma bir...
Obsesif kompulsif yalancılıkla. Doktora bile yalan söylemek oğlum.
Hayır hayır.
Niye?
Yani nasıl yalan? Yalan öyle bir şey değil abi. <laughs> Gözün bozuk ki benimki değil. 7. satırda okuyamamaya başlıyorsun ya.
Ha, uyduruyorsun sen.
Kaç kere evet he.
Görmüyorum da abi.
V. Ben bu değilim. Ben öyle değilim. Ben göz doktoruna da gitmiyorum. Gidenlerde bu çok yapılan bir şeydir. Yani sanki hani onu tuttursan senin avantajın olacakmış gibi düşünüyor insanlar. Bu ürüne geldik. Bu ürün aynı mantığın anladığım kadarıyla sizin FluTV'de ve çekimlerinizde kullandığınız lensler için olan versiyonu.
Hiçbir zaman aldım ama hiç kimse kullanmıyor.
Dolayısıyla senden rica etsem bunu biraz anlatır mısın?
Yani bu netlik diye bir şey aslında yok.
Peki.
Aslında her şey flu'dur.
O yüzden kanalımızın adı...
Flu TV. Flu olan bir şeye sen çok uzaktan bakarsan net gibi görünür.
Hı. Doğru.
Net gibi görünen bir şeye çok yakından bakarsan aslında net olmadığını görürsün. Aslında bu Erkcan'ın alanına giriyor ama bir çizgi çektim siyah. Yanına da çekmedim. Sonra bir tane daha çektim. Böylece ne oldu?
Evet.
Karanlık, aydınlık, karanlık.
Doğru.
Bunlar ne kadar sıkışabilir? Aslında netlik bununla ilgili. Ve en son ayırt edebildiğin karanlık, aydınlık, karanlık, aydınlık ya.
Hı hı.
Ayırt edebildiğin son nokta artık senin o andaki netliğin oluyor.
Net değil.
Dolayısıyla bu test cihazları çok yararlı. Fakat burada güzel olan şey normalde bu test chartları, test kartonları büyük yapılır.
Hı hı.
Çünkü çok küçük yaptığın zaman yine aynı sorunla karşılaşıyorsun. Onu çok ince basman lazım. Şimdi adamlar bir şeyi başarmışlar. Onu nasıl başardıklarını merak ediyorum. Çok yüksek çözünürlüklü küçük chartlar basmışlar. Mikro chartlar. Yani şu kadar. Şöyle ilginç bir durum var. Chart'ın kendisinin çözünürlüğü çok yüksek. Çünkü chart'ın kendi çözünürlüğünü aşamazsın zaten. Yani eğer ben bir chart yaptım abi telmaşa <laughs> ayırt edemiyor.
Evet.
O zaman ölçemem.
Doğru.
Dolayısıyla her durumda benim lensimden daha yüksek olması lazım.
Peki burada birden fazla şekil şükül var.
Şimdi hiçbir optik kusursuz olmadığı için mesela kenarlarında başka görür, ortada başka görür.
Hı hı. Ha.
O chart üstünde işaretli bölüm yaptım ya 1 metre diye.
Hı. Evet, evet.
Orada da buna benzer şeyleri konuşmuş. 1 metre de 1 metre değil ya aslında. Yani daha doğrusu sen metreyle her şeyi ölçemiyorsun.
Doğru.
Yani biz çok ince bir şey yapacağız. Ne bileyim bunu tasarlayacağız.
Hı hı.
Onun hayvan gibi metreyle ölçecek halin yok.
Doğru.
Ölçüm cihazının hassasiyetini söylüyor. Milimetrenin 200'de birine kadar hassas demek. 2 milim arasında herif sana 200 nokta sayıyor daha.
Ben bunu anlamasam ne olur? Dinleyenler anlasın yeter. Dolayısıyla hı.
Şöyle oradaki çizgilere bakarak resmin herhangi bir yerindeki çözünürlüğü ölçebiliyorsun. Orada işte yuvarlaklar, giderek birbirine yaklaşan çizgiler, işte belli yakınlıkta çizgiler var ya.
Evet.
Senin sisteminin en yüksek çözünürlüğünü ölçebilirsin. Yani artık karıştığı yer, birbirine girdiği yeri buluyorsun. O senin çözünürlük sınırın oluyor.
Peki biz bundan alsak düzenli olarak bizim kameralarımızın böyle kalibrasyonlarının mı yapılması gerekiyor?
Biz Z kuşağıyla çalışıyoruz. <laughs> Dolayısıyla bizim ne yapmamız hiçbir...
Bizi boş ver. Normalde bu kalibrasyon işi önemli midir?
Şöyle bir şey var. Biraz kuantum mekaniği gibi. Baktıkça görürsün. Ölçelim biz, kesin sapmıştır. Ama o tolerans içindedir zaten. Mustafa Seven'in şu kılının görmediğimiz için.
Hı. Doğru. Dolayısıyla çok daha büyük ekranda çok daha profesyonel iş yapan insanların cihazlarının daha kalibrasyonunun aktüel olması lazım.
Yani bu lens düzgün çalışıyor mu? Bu lens kaymış mı? Onları ara ara test etmen gerekiyor.
Sadece 22 dolar verip aslında bütün bu dertlerden kurtulmak mümkün.
İşte 22 dolar vererek bu dertler başlıyor.
<laughs>
22 dolar vermeyerek bugün alacağım 5 şey çıkardım bana ya. Bebek şeyiyle saunayı at.
Evet. Küvetteki saç kılı kesici.
Küvet alınır, alınır.
Evet.
Mantar yetiştiriciden çok şüpheliyim.
Tamam. Ben de bu ürünlerden mantarı kullanmak isterim. Genel mantığını.
Aa, bir şey unuttuk.
Ha.
Epi de varmış.
Tabii ki. Program daha bitmedi.
Mantar epim.
Boyunu, sağlığını, doğru mu büyüyor, genetik olarak problemi var mı, her şeyini görebiliyorsun. Zamazingo'nun bu bölümü bitti.
Evet.
23. bölümde görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.